Demir, anneciğim ne yapıyorsun? Arabalar mı getirmiş baba sana? Arkadaşlar merhaba. Demir'e babası araba getirmiş. Arazi araçları.
Bak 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 bak.
Evet, arazi araçları mı getirdi? Hadi sür bakalım, getir Demir. İnanmıyorum, yan yan gidiyor. Demir, bu nasıl bir jip? Arazi jipine bak. Demir getir, dozerin basalım, getir çalıştıralım.
Al sen bunu.
Arkadaşlar jipe bakın, çılgınlar gibi dans ediyor. <laughs> Kendi kendine dans ediyor şu an bu. Kimse basmıyor şu an kumandaya.
Anne yok. Ne?
Evet.
Anne bitti.
Ambulansımız.
Bak.
Arkadaşlar jandarma arabasına bakın. Jandarma arabası çok güzel.
Aa, bak.
Bak orada da helikopter varmış.
Anne.
Arkadaşlar bakar mısınız? Sesleri duymanız lazım. İnanılmaz bir ses var. Halıyı da kaldırdık. Halıları da kaldırdık. Güzelce dönebilsinler diye. Aa, çarpıştılar mı?
Hayır.
Jandarmaya bakın, çok güzelmiş. Arkadaşlar gerçek jandarma arabası gibi.
Bak.
Arazi jipi. Bakalım uçağa Demir. Uçağı da bırak anneciğim. Demir'in uçağı bu da. Arazi araba, arazi jipi yalnız çılgınlar gibi dans ediyor arkadaşlar.
Bak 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 bak. Bak bak bak.
Bakar mısınız? Çok hızlı gidiyor. <laughs> Yan yan bile gidiyor. Ambulansı da çevir Demir bu tarafa. Arkadaşlar bütün oyuncaklar çok sesli hepsi. Babamız Demir'e çok güzel şeyler getirmiş. Bakalım. Ambulansa bakın, bakın ambulansa bakın.
Bak. Bak.
O, bak bırak anneciğim, o kendisi gidiyor. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Nasıl dönüyor? <laughs> Ay üstüme geliyor. İnanılmaz hızlı gidiyor. Yetişemiyorum hızına.
Yetişemiyorum. Aa, çok hızlı Demir. Oğlum bırak kendisi dönsün. Bırak. Demir. Arkadaşlar hepsinin ayrı sesi var yalnız. İnanılmaz sesli. Aa! Ay inanmıyorum. Ambulansla arazi aracı çarpıştı. İnanmıyorum. Aa! Aman yarabbi, eziyor dozer aracı ambulansı eziyor. Jandarmayla ambulans kaçıyor. Arazi jipinden kaçıyorlar. Saklanıyorlar. İkisi de farklı yerlere gittiler. Aa, helikopteri de mi kıracak şimdi? Helikopteri de eziyor. Aa, ne yaptı oğlum bu? Her şey, her hepsini ezdi. Aa, ambulans kaçıyordu. Bak, jipten kaçıyorlar hepsi. Jipe yaklaşamıyorlar. Aa, helikopteri sıkıştırdı. Jandarmayı da vurdu. Aa, kanadı gitti. Helikopterin kanadı gitti. Arazi jipinden arkadaşlar çok korktu.
DEMİR bırak.
Çok. Ah, kanadını tekrar taktık. Helikopterin kanadı tekrar takıldı arkadaşlar. Ama aa, arazi. Oho, arazi jipine bakın, inanmıyorum. Helikopteri ne yaptı? Demir kurtarıyor tabii ki oyuncaklarını. Ay bu çok çılgın. Arkadaşlar bu arazi jipi çok çılgın ya. Herkesi ezip geçiyor. Bakar mısınız? Herkes ondan kaçıyor. Demir ne yapıyor oğlum bunlar? Korktu. Helikopter korkuyor. Ambulans da kaçıyor ondan. Ah, jandarmayı yakaladı. Jandarmaya bir şey yapacak mı acaba? Ay ne kadar güzel oyuncaklarmış arkadaşlar. Babamız çok güzel şeyler almış bize. Çok zevkli. Aa inanmıyorum. Jandarmayla ambulans çarpıştı ama ambulans son anda kurtardı kendini.
Arazi jipi hepsini ezecek şimdi.
B, C, O, O.
Demir, oyuncakların güzel mi? Beğendin mi?
Bak bir, iki.
Bir, iki tane. Burada dört tane var ama. Ay inanmıyorum, çılgın gibi dans ediyor. Ambulans gitti, kaçtı. Ambulans kaçtı hepsinden.
Bir. Anne.
BEREN tabii bir taraftan toparlıyor arkadaşlar oyuncakları. Yalnız ambulansın sesi çok güzel arkadaşlar, konuşuyor.
Ay.
Konuşuyor değil mi Demir ambulans? Çılgın dozer. Çılgın dozerimiz. İnanmıyorum, bu da sesli müzikli. Uzaktan kumandalı bunlar. Dozerimizle bu jipimiz arkadaşlar uzaktan kumandalı. İnanılmaz yalnız.
Bye bye.
Bay bay Demir.